Ya ey.
Woozie is my G.
Geri gel bana geri gel. Kaybettim kendimi bana beni ver. Geri gel hadi yeniden. Kaybettim ben beni bana beni ver. Kendi kendime verdiğim sözler, döktüğüm gözyaşı kaderime şükran. Şöhreti düşledim düşmedim çaptan. Alabora hayaller napcaz kaptan. Yok. Çıkışımı bul lan bu sefer aydınlık yolumda kumpas. Kurmaya çalışırken eski dostlar bilmezler annemin duası bana kalkan. Bir sigara yakarım kolaysa öyle, aşarım haddimi alamam kaale. Yürüsün şöhretim kibir ve kinle, yolunda ASHEKA duysun bu alem. Nefretini tetiklerim kelimelerim altın, uzaktan bakmadan bir yakınıma yanaşın. Gözlerimin içine bak ne kadar rahatım, bünye buna alışık anlamı yok savaşın. Savaşım kendimle arıyorum huzur, mükemmeli düşlüyorum istemedim kusur. Kafam zaten dolu siz susun, benliğimi yok ettim kaybettim şuur. Geleceğim artık hayli karanlık, kusursuz rahatım kesin kararım. Ellerini uzatma tutmam tatlım, İhtiyacım yok kalsın saygın. Geri gel bana geri gel. Kaybettim kendimi bana beni ver. Geri gel hadi yeniden. Kaybettim ben beni bana beni ver. Dipteyim bağırsan ne fayda, uzakta hislerim derdime devaydı hayallerim. Tuzaklar kuruldu düşmedim. Hiç kime neyleyim istedim huzuru görmeyi. Öğrendim düşlere küsmeyi. Kendime zor bela geleyim derken küfretti kaderim yüzüme gülmeyi. Bu kadar boka batmışken neye varacağız, nasıl yapacağız söylesin biri bize. Ölümüze dirimize düşmanken herkes, gece gündüz biz zirveyi tadacağız. Elimdeki dikişler geçirdiğim krizler, kollarım yara bere tanrım sabır ver. Dediler bir kendine gelsen, görmedi hiçbiri zaten kan aktı gözümden. Zor bunu denemek yaşattılar acıyı, İzledi hepsi ben deşerken yaramı. Ağladım ailem göremedi son kez, dedim ki yeter be huzuru tadayım. Bana beni ver ya da çekil bu sefer hep yaşadım. Başkası acaba ne der diye demedi kimse bu çocuğun derdini niye yapıyor kendini bunu sormadım bile. O yüzden laf etmeyi de bırakın artık. Bilmezsin sen lakin ben de bir de tattım. Yaşamak zahmetli kalır mı ki rahatım. Kaçmadım savaştım bu benim hayatım. Şimdi ise tek isteğim para dostum. Sevginde saygında hepsi senin olsun. Şaka mı aşıksa eğer bu namlu bırakın da aşıklar şimdi kavuşsun. Hadi konuşsun varsa gücü yeten, neden hep harap oldu bu beden. Gelir günüm alır beni ecel. Yazarım derdimi kararsın gecem. Dikişlerini patlattı ruhum bu kaltak gururun. Önündekileri göremiyor musun oğlum konuş dedi hepsi, ben bile bile sustum nedendir belirsiz soğudum. Geri gel bana geri gel. Kaybettim kendimi bana beni ver. Geri gel hadi yeniden. Kaybettim ben beni bana beni ver. Geri gel bana geri gel. Kaybettim kendimi bana beni ver. Geri gel hadi yeniden. Kaybettim ben beni bana beni ver.
Beni ver. Beni ver.